Mesela teyzem, biliyor musunuz? Kendini şu an çamaşır suyuyla yıkıyor. Hem de her gün.
Nasıl yani?
Gerçekten inanamazsınız. Biz defalarca kez hastaneye götürdük. Kadıncağız kendini o kadar kirlenmiş hissediyor ki her gün kendi çamaşır suyuyla yıkıyor.
Tabii teyzenin de haberi yok ilişkilerinden.
Tabii ki yok.
Bu nasıl bir şey ya?
Yani psikolojik travma geçirmeye başladı zaten. Yani kadın bu öyle bir leke ki
Öğrendi mi? Öğrendi mi sonra o da? Ondan sonra öyle.
tabii ki öğrendi. Öğrendikten sonra zaten bu öyle bir leke ki, öyle bir pislik ki kadın kendini çamaşır suyuyla yıkamaya başladı. Yani anlatabiliyor muyum Ayşegül Hanım? Çamaşır suyu.
Ve bir kere kendini evden aşağıya atmaya çalışıyordu. Ben tuttum. Teyze dedim ne yapıyorsun? Bildiğiniz camı açmış, aşağıya doğru sarkıyordu ve aniden odaya koştum tabii. Teyze dedim.
Anneniz sizlerin bunu bildiğini biliyor mu? Ya da öğrendiğinizi biliyor mu? Ya da hiç bu anlamda yüzleşmediniz mi anneyle?
İnanın annemin umurunda bile değildir. O sadece işi peşinde ya da Haluk'un peşindeydi yıllarca.
Şu an sizin benim karşıma getirdiğiniz şey bambaşka bir şey. Ve az önce konuştuğum hanımın fotoğrafıyla şu sizin anlattığınız fotoğrafın alakası yok yani. Yani hani
Ajitasyon yapmayı çok sever kendisi Ayşegül Hanım.
Haluk en başından beri yani sizin evinize girip çıkıyormuş, öyle mi?
Evet.
Nasıl oldu bu ortaklık?
Şöyle anlatayım. Babam hukuk bürosu açmak yerine bir ofiste çalışma kararı aldı annemle evlendikten sonra. Daha sonrasında çalıştığı ofiste bir gün bir adamla tanışıyor. İşte o lanet olası herif Haluk. Bu adamla ortak olmaya karar veriyorlar. Tabii sadece ortaklıkta kalmıyor. Bu adam resmen ailemizin içine sızıyor.
Her şeye ortak oluyor maşallah.
Her şeye ortak oluyor. Gel zaman git zaman yemeklerdir, birlikte dışarıya çıkmalar, sohbetler, muhabbetler. İyice aileyle bütünleşmiş oluyor. Doruk'un da söylediği gibi biz ona amca derdik. Amcamız gibi görmeye başlamıştık çünkü. Ama nereden bilelim ki annemle bir ilişkisi başlasın.
Ah be yavrum.
Ne yazık ki böyle. Yani amcamız gibi gördüğümüz insan bize ihanet etti.
Nasıl saklamış bunu senelerce? Nasıl becerebilmiş ya?
Ayşegül Hanım, inanın bilmiyorum, bir şey de söyleyemiyorum ama tek bir şey biliyorum. Ben eğer annemle konuşursam benim mezardaki babamın kemikleri sızlar. Teyzemin kalbi kırılır. Ben kendime bir söz verdim. Bir daha asla annemle iletişim kurmayacağım. Yüzünü dahi görmek istemiyorum o kadının.
Abla öyle söyleme ama ne olursa olsun o bizim annemiz.
Aynen oğlum ya.
Yani hayattayken kıymetini bilmek gerek. Yani ben senin kadar katı düşünmüyorum.
Çok haklısın Doruk ama onun da size çok büyük bir özür borcu var.
Yani hani bu durum nasıl telafi edilebilir bunu bilmiyorum şu anda. Hani hakikaten size yaşatılan bir kere şey dediğim gibi dürüst olabilirdi. Hem Murat Bey'e karşı hem sizlere karşı, ya ben böyle bir şey yaşıyorum. Hani öyledir ya, delikanlı gibi bedelini de ödeyeceksin yani. Hani ben bunu yaşıyorum, benim şu anda yaşadığım bu, bedeli neyse de ödeyeceğim. Evlatlarım benim durumum bu, Murat benim durumum bu deyip hani öyle dimdik durabilseydi karşınızda, ki öyle duracak bir hanımefendi gibi görünüyor. Ben inanılmaz şaşkınım şu anda. Yani öyle durabilseydi belki şu an Gizem de bu kadar sert olmayacaktı.
Bizim tek babamız var, o da Murat.
O kadar öfkeli değilsin sen ablan kadar, Gizem kadar. Tek babamız var derken o babanız olmadı ki yani sonuçta babanız rahmetli olduktan bir yıl sonra onunla evlenmiş anneniz.
Evet.
Yani
Yani ne? Başka bir şey daha mı var Gizem? Başka bir şey daha var Gizem.
Ayşegül Hanım, zorlamayın lütfen.
Hayır, başka bir şey daha var Gizem.
Bakın söylerken bile ellerim titriyor lütfen. Ben bunu şu an asla söyleyemem.
Bak Gizemciğim, sakin ol. Bir şey söylemek istiyorum ben sana. Yani tamam bu yani zaten bence anneniz de bir takım bu takım ya da şeyleri göze alarak buraya geldi. Ve ne söyle ya, daha ne, bundan başka ne söylenebilir ki yani, hani derler ya cehennem önüme mi gelsin yani, daha ne olsun. Ama bir şey daha var ve sen saklıyorsun bence Gizem. Yani hani üvey baba geldi yanınıza, hani biz ona baba diyemeyiz durumu mu oldu, ne oldu? Hani söyleyemem, anlatamam dediğin ne, ben çok merak ediyorum şu anda açıkçası.
Ayşegül Hanım, çok zorlamasak olur mu? Ben söylersem bile kendimden utanırım.
Ama bir şey, senin utanacağın hiçbir şey yok Gizem, bak bunu söylüyorum.
Abla üvey babalık yaptı ama kötü bir şey yapmadı. Bilmediğim başka bir şey mi var?
Doruk bak.
Ne var abla, söylesene.
Bak nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama sana bunu.
Abla ne varsa söyle. Ne var yani?
Doruk, Haluk bizim öz babamızmış.
Ne? Abla ne diyorsun sen ya?
Duydun işte.
Ya bu nasıl olabilir ya?
Nasıl öz babamız ya?
Tamam.
Nasıl öğrendin sen bunu Gizem?
Sakin ol. Tamam.
Nasıl öğrendin?
Ya böyle bir şey olamaz.
Lütfen.
Tamam, sakin ol kardeşim.
Sakin ol.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Ya inanmıyorum ya. Nasıl öz babamız olabilir bizim yani?
Ben
Gizem sen emin misin bundan? Sen bunu nasıl öğrendin?
size konuşamıyorum bile Ayşegül Hanım. Size söylemiştim ya bir kavgaya şahit oldum diye.
Evet.
Eve gittiğim o gün.
Evet.
O gün annemin tam olarak şu cümlesini duydum. Ben sevmediğim bir adamla niye evli kalayım ki? Üstelik çocuklar Haluk'tan. O gün benim bütün dünyam yıkıldı. Ve bunu nasıl Doruk'a söyleyebileceğimi bile bilmiyordum. Beni affet ablacığım ben...
Ya sen benden bunu sakladın mı? Annem gibi sen de mi yalan söyledin bana yoksa? Ya olamaz ya.
Ablacığım bak ne diyeceğimi bilmiyorum. Lütfen sakin ol. Ben senin iyiliğini düşündüm.
Benden bunu nasıl saklarsın abla?
Ben yaşadıklarımın farkında bile değildim. Sen üzülme istedim. Çünkü ben sana hem annelik hem ablalık yaptım. Bunu biliyorsun.
Yani bunu annen açık açık kendi ağzıyla babana itiraf etti. Yani Murat Bey'e itiraf etti, öyle mi?
Evet, itiraf etti. Bunu bizzat kendisinin ağzından duydum. O yüzden diyorum ya, onun hiçbir sözüne güven olmaz.
Bunun üzerine mi kriz geçirdi baba?
Onu duyduktan sonra kendimi evden dışarıya attım. Hatta hiç unutmuyorum. Yağmurlu bir gündü. Bir parka oturdum Ayşegül Hanım. Ama nasıl yağmur yağıyor yani size anlatamam. Ben orada saatlerce oturmuşum. Sonra telefonum çalmaya başladı tabii. Arayan neyse annem de. Tabii ki açmadım telefonlarını.
Senin duyduğunu bilmiyor ama.
Bilmiyor, beni görmedi bile. O kadar kör ki beni orada görmedi bile.
Ya size inanamıyorum ya. Bunları benden nasıl saklarsınız ya?
Tamam Doruk, bir sakin ol oğlum.
Doruk lütfen sakin ol.
Sakin ol evladım, bir sakin ol, bir sakin ol. Hakikaten ona sakin ol diyorum ama ben... <laughs>
Ya Ayşegül Hanım gerçekten kolay değil. Ya bilmediğim başka bir şey var mı? Söylemediğiniz, gizlediğiniz.
Hayır, ben sadece Haluk mevzusunu saklamak zorunda kaldım yıllarca.